Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yaylar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular, fincanımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Bu arada kanalıma ilk kez rastlayanlar abone olmayı, beğeni ve like atmayı, yani ikisi aynı şey, <laughs> emoji koymayı unutmazsanız harika olur. Evet, niyetler ve dilekler gelsin arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Neyse hal o çıksın fal değil mi yaylar, hanımlar, beyler? Evet sevgili yaylar. Böyle elinizi uzattığınız birisi görünüyor. Ama bu kişi kendini geri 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 çekmekte. Anlamıyorsunuz. Yani o kadar iyiliğim dokundu, o kadar bu kişiye arka çıkıyorum ya da o kadar bir araya gelmek için ya da bilemiyorum artık bir takım eylemlerde bulunuyorum. Neden bu şekilde oluyor? Niye amacıma ulaşamıyorum? Ben nerede hata yapıyorum dediğinizi duyar gibiyim. Nerede hata yapıyorsunuz biliyor musunuz? Evet, el uzatıyorsunuz. Evet, o kişiyle yakınlaşmak istiyorsunuz. Bir araya gelmek istiyorsunuz. Ama inat mı desem, ego mu desem, önce o arasın mı bilemiyorum ama sizler sanki böyle kendinizi geri çekiyor, elçi göndererek. Bu elçiyi de sanki bilemiyorum perde arkasından gönderiyor gibisiniz. Tam birine elinizi uzatmışsınız. Böyle yakalamak üzereyken ya da ulaşmak üzereyken gene bir sıkıntı olmuş. Bu durum bıktırmış sizi. Resmen yılmaya, bıkmaya başlamışsınız. Artık kendinizi geri çekip çekmeme konusunda kararsız kalıyorsunuz. Böyle size doğru gelmek isteyen de bir kuş var. Bacağından biri asılıyor sanki. Böyle bir haber eteğine böyle nasıl diyeyim dedikoduları, lafları, sözleri doldurmuş. Size anlatmak için can atan bir kişi var. Ama ya sizin yanınızda olan birisi kızıyor o kişiye, çok dedikodu yapıyorsun, bu kadar yeter daha, yani o kadar da dedikodu olmaz gibi onun ağzını tutacak ya da sizi o kişiden uzak tutmaya çalışacak, bilemiyorum artık. Felaket dedikoducu bir insan var. Evet, beşli bir vadede bakın 5 gün 5 hafta içerisinde böyle bir lafla ortamdan arınacaksınız. Gene laf söz olacak ama temizde laflar olacak diyebilirim. Ya böyle sizler birisine kapı aralıyorsunuz. Sizler birisinin yükselmesine vesile olmak istiyorsunuz. Araya aracılar koyuyorsunuz. Yani nasıl diyeyim, iyiliğinde, kabahatinde gizlidir dediğinizi duyar gibiyim. Bu yüzden arka plandan dolayı birine yardım ediyor aranızdan biriniz ama yeni yeni kapılar açıyor. Yeni yeni o kişiye sunumlar, projeler, teklifler, ileriye taşıyacak. İlla zengin olacak demiyorum ama maddi durumunu ciddi anlamda düzeltecek konuma kadar getireceksiniz. Bunu sevdiğiniz kişiler ya da artık o kişinin ilgi alanına para kazanması için hangi hüneri var ise o yönden böyle bir şekilde sizler buluyorsunuz aracıları. Yani işte o kişiye yeni yeni fikirler beyan etmeleri için ve o fikirleri kabul ettirmeleri için uğraşıyorsunuz. Ama karşı taraf kendini geri geri çekiyor gibi. Ya siz ondan çok uğraşıyorsunuz o kişinin iyi yerlere gelmesi için. Ama sizin de bir menfaatiniz var. Hem o kişi sevdiğiniz bir kişi yanınızda mı tutmak istiyorsunuz, karşınızda mı tutmak istiyorsunuz ya da sürekli göz himayemde mi olsun istiyorsunuz, bilemedim yani. Olsun, fark etmiyor. Sonuçta karşı tarafa bir iyiliğiniz dokunmasını istiyor musunuz? İstiyorsunuz. Yani adamsınız diyelim mi? Diyelim ya da kadınsınız. Ya fark etmiyor. Birine güzelce ne, hatta iki tane sunum, illa iş teklifi olacak değil, bir fikir bile bir insanı sultan eder diyebiliriz. Mümkün mertebe yardımcı olmaya çalışıyorsunuz beyaylar. Ah anam ah diyorsunuz, bana kimler yardım edecek, dibe vurmuşum, yani batan geminin malları bunlar diye bağırasım geliyor dediğinizi duyar gibiyim. Bir çıkmazda gibisiniz. Evet, şans burç yorumuna gelirsek çok şanslı olacak yay burçları da var. Şanssızlığın dibine dibine vuran yaylar da var. Etrafınızda sizin elinizden, kolunuzdan, oranızdan, buranızdan, şuranızdan tutan kimse yok. Hep sizden bekliyorlar. Hep siz tutacaksınız birinin biri bir yerlerinden. Ya birazcık da size yardım etseler, destek olsalar diyeceğim ama yok ki. Sizden üstün de yok. Yani ya eşitsiniz ya da sizler onlardan gene bir şekilde daha üstünsünüz. Belki de gönlünüz zengindir. Olamaz mı? Olabilir. Ya bilemiyorum, isteyerek, bilerek ya da olmadığından elinizden tutan kimse yok. Kendi tırnaklarınız ile bir yerlere gelmişsiniz. Bir de sevdiğiniz kişi mi desem, eşiniz mi desem, bu kişinin aklı zehir gibi çalışıyor bir takım konularda diyebilirim. Yüreğiniz çok sıkılmış, sıkıntıdan geberecek konuma kadar gelmişsiniz. Ne yapacağınızı sizler de bilemiyorsunuz. Çok aşırı derece oldurmak istediğiniz, ya benim olmalı diyorsunuz. İş olabilir, aşk olabilir, bilemiyorum. Çok fazla istediğiniz, böyle avucunuza almak istediğiniz bir kişi var. İş içinde olabilir, kariyer odaklı da olabilir, aşk hayatınız ile alakalı da olabilir. Ama ulaşılmıyor. Gene bu hafta içerisinde ya bir birleşme olacak diyemeyeceğim. Bazen kalbinizden, gönlünüzden söküp atmak istiyorsunuz ama ne çare. Tutulmuşsunuz arkadaşlar. O da sizi seviyor be. Seviyor madem, halt etmeye size ne diye yaklaşmıyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Çok fazla kullanıyorsunuz yaklaş yanıma sakın korkma diye. Uslubunuzdan mı, tavrınızdan mı bilemiyorum ama Ya da araya mesafe mi girdi? Eskisi gibi olmadığınızı düşündüğü için ya da damdan düşer gibi, camdan düşer gibi, şakkadanak, şakbadanak, bu bana niye geri döndü diye dersiniz diye de adım atamıyor olabilir. Çok fazla bu aralar karşı düşündüğünüz kişi, aklınızdaki kişi her kimse bu aralar çok fazla kafasının içerisinden sizi geçiriyor. Hatta bu kişi uyku dahi uyuyamıyor, gözüne uyku dahi girmiyor diyebilirim. Ama dediğim gibi böyle çekindiği konular var. Ne alaka bu kişi beni aradı, aşk hayatınız ile alakalı. Araya aylar girdi, zaman girdi. Yani <laughs> bir takım borçlar bile zaman aşımına uğradığında çok cüzi rakama düşüyor ya. O hesap sizin bu işte yani zaman aşımına girdi, belki bir laf söyler diye de karşınıza çıkamıyor olabilir. Bazen çat kapı gelmek isteyen aşk hayatı ile alakalı bir durum var diyebilirim. İki tane kız kardeş ile alakalı problem yaşayacaksınız. Birisinin parasal anlamda, birisinin de çocuklar ile alakalı sıkıntısı olabilir. Ya da çocuk mevzusu ile ilgili birazcık olumsuz bir haber de size doğru gelecek gibi. Çok fazla eşitsizlik ya da adaletsizlik, bilemiyorum. Ayrımcılık ile alakalı bir takım konular var gibi görünüyor. Ya sanki bir terazi çıkmış. Adalet yerini bulacak yaylar. Sürümcede kalan bir işiniz ile alakalı olumlu haber alacaksınız. Size bir konuda haksızlık yapan bir kişiden de böyle parasal anlamda haksızlık yapan birinden pişmanlık enerjisinde olduğuna dair duyumlar alabilirsiniz. Ya da size karşı böyle yaptıklarını telafi edecek gibi görünmekte. Sevineceğiniz durumlar olacak. Mutluluk gözyaşlarınız, sevinç gözyaşlarınız akacak diyebilirim. Evet yaylar, hanımlar, beyler. Bu hafta anam aman Allah'ım yani yanıma bir şey almayayım dedim, almayayım dedim ama neyse şu ıslak şeyle sileyim. Buraya da damlamış. Kısa kesiyorum bu hafta. Çok fazla uzatmıyorum. Zaten sizlerde gına gelir biliyorum dinlerken. <laughs> O yüzden kısacık, fazla uzatmadan, aşırı detaya inmeden anlatmaya çalışacağım. Oo la la arkadaşlar, arkadaşlar. Yani böyle bakın. Evet. Diğerleri pek bir işe şey olmasa da iki tane kartımız çok güzel geldi. Kadersel anlamda bir döngüden geçtiğinizi görmekteyim. Kader yüzünüze, yüzünüze bir takım olayları şöyle şöyle çarpmış olabilir. Bir takım yüzleşmeler ya da bir takım Olumsuzluklar, tatsız hadiseler yaşamış olabilirsiniz. Ama bu tatsızlıkları tamamı ortadan kalkacak gibi görünmekte. Bakın yani gel de kartların size vereceği mesaja inanmayın değil mi arkadaşlar? İki tane kader çarkı farklı destelerden, iki tane de dünya kartı geldi. Sizler de görüyorsunuz. Yani Rabbim kaderinizi öyle bir değiştirecek ki sizler bile inanamayacaksınız. Kaderinizde iyi yönlü değişimler olacak. Bakın kader çarkı, kader çarkı. Dünya kartı, gene dünya kartı. Bu hafta içerisinde amacınıza ve hedefinize böyle adım adım yaklaştığınız görülmekte. Bir takım konularda tabii ki sorunlarınız olabilir, sıkıntılarınız olabilir. Ama bu sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı inşallah aşacaksınız. Mümkün mertebe hiç kimseyle dil yarışına da girmeyin. Kalp kırmamaya çalışın. Boşuna dememişler arkadaşlar, dil yarası ağır olur diye. Bu yüzden düşünmeden konuştuğunuz bir konu karşı cinsin yüreğine saplanabilir ve size karşı bir kin, bir öfke ya da adavet besleyebilir. Ya da böyle bir kişi var ise karşınızda bu hafta içerisinde birazcık daha ılıman olacak diyebilirim. Olumsuzlukları da üzerinizden atacağınızı görmekteyim. Yaptığınız dualar zaten duyulacak. Yani dualarınız kabul oluyor da diyebiliriz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bu aralar benim bebiş de huysuzluk yapıyor. O yüzden hızlı hızlı atlı kovalar gibi konuşuyorum ama kusura bakmayın. Sizler de zaten tez canlısınızdır, hareketlisinizdir, hiperaktifsinizdir. Eskiden şey derlerdi, <laughs> hiperaktif değil, bunun hani kurt mu var bir yerinde derler ya, ama ben size öyle demiyorum arkadaşlar. Neyse, konu niye buraya geldi bilmiyorum. Seviliyorsunuz, yanaklar ve gözler diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Ufak bir emojiyi çok görmezseniz harika olur. Sevgiler, selamlar, bay bay.